Herkese merhaba, ben İrem Öztürk. Argeset yazılımda sistem analisti olarak görev alıyorum. Bugün sizlere harita görünümü hakkında bir eğitim videosu hazırlıyorum. Harita görünüme ulaşmak için yönetime, ardından harita görünümü butonuna tıklanır. Harita görünümünde nesne bazında birden fazla harita görünümü oluşturulabilmektedir. Nesne içerisinde oluşturulacak lokasyon alanı içerisine eklenen veriler harita üzerinde görüntülenebilmektedir. Yeni harita görünümü diyelim. Harita özelliği sayesinde o noktaya telefon üzerindeki uygulamadan navigasyon başlatılabilir. Görüntüleme filtresinde spatiyel alan olmadan harita üzerinden çizim yapılamaz. Buna dikkat edilmelidir. Harita görünümü eklemek istediğim özel nesnemi seçiyorum. İsimlendirmemi yapıyorum. Lokasyon alanı olarak spatiyel alan olarak oluşturduğumuz lokasyon adını verdiğimiz nesneyi seçiyoruz. Takvim objesi olarak da ad alanının görüntülenmesini istiyoruz. Kaydet diyelim. Harita görünümü eklediğimiz nesnenin liste sayfasını açıyoruz. Burada sağ üstteki harita butonuna tıklıyoruz. Harita görünümünü seçtiğimiz zaman kullanıcıların eklemiş olduğu lokasyonlar burada görüntüleniyor. Biz takvim objesi dediğimiz kısımla burada görüntülenecek alanların adını seçmiş oluyoruz. Harita görünümü hakkındaki eğitim videomuzun sonuna geldik. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.